Bedirhan Benek Show devam ediyor.
Kabağı da boynuma takarım aman, havardayı gözden çakarım hey. Kabağı da boynuma takarım aman, havardayı gözden çakarım hey. Güzeller içinde aman ben yarimi seçerim hey. Güzeller içinde aman ben yarimi seçerim hey. Aman linga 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 var, haydi açılır bu sabah hey. Aman sen şeker ol ben kaymak, aman yiyelim parmak parmak hey. Aman sen şeker ol ben kaymak, aman yiyelim parmak parmak hey. Kabakta ermiş dalında, aman güller açmış bağında hey. Kabakta ermiş dalında, aman güller açmış bağında hey. Öyle bir yar sevdim ki, aman on üç on dört çağında hey. Öyle bir yar sevdim ki, aman on üç on dört çağında hey. Aman linga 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 var, haydi açılır bu sabah hey. Aman sen şeker ol ben kaymak, aman yiyelim parmak parmak hey. Aman sen şeker ol ben kaymak, aman yiyelim Parmak parmak hey. Aman linga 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 bak, haydi açılır bak bu sabah hey. Aman sen şeker ol, ben kaymak, aman yiyelim parmak parmak hey. Aman sen şeker ol, ben kaymak, aman yiyelim parmak parmak hey.
Bravo.
Vallahi sevgili Hayriye bak ben ben çok samimi konuşuyorum.
Kıvır kıvır.
Bu şarkıların çok hoşuma gidiyor. Senin bir de eski böyle Rumeli tarz bir şey biliyor var mı sende öyle
Gerçekten beğendim. Var, hepsi var, her şey
Evet.
Rumeli, değil mi?
var. Tabii.
Çok eski
Aynen onu aldım böyle
Acıpayam yolları var.
Rumeli Ru, e,
e, aynen.
Acıpayam yolları.
ne, aa Kur'an çarpsın. Yani sana bir şey söyleyeyim mi?
Acıpayam yollarını istersen söylerim sonra.
Tamam sonra söyleyeceksin. Canlı okuyor musun?
Ya canlı da olabilir ama şeyim yok.
Yok. <laughs> Mikrofon var, sesimiz gidiyor.
Fazla yok. Tabii söylerim, ne olacak?
Ama yok hakikaten. Bu şarkıların çok güzel ya. Böyle şıkır şıkır. Tam böyle nişan.
Senin, sizin için Mavi Karadeniz ekranlarındaki sevgili e, izleyenlerimiz için ay, şey ayarladım bunu.
Öyle mi?
E, tabii renkli olsun dedim. Hani biraz heh, bilmiyorum var mı, renkli miyim nasıl bilmiyorum.
E sen zaten renkli bir görüntün var yani. Renkli bir kişiliğin var. Baksana saçlar bile bordo yapmış. Bordo kırmızı Trabzonspor. <laughs>
Bak ne güzel, benim kıymetimi bilir. <laughs> Bak bordo yapmışım.
Vallahi yani sanki gelin gelmiş Tra- Karadeniz'e.
Var altmışım.
Hoş geldin.
Çok güzel bir enerjisi var.
Oo, ama şey kızıyım, Karadeniz kızıyım.
Buyur, evet. Ne güzel, ne güzel.
Kastamonu Cide, Loç yöresi.
Oh ne güzel.
Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Os. Bizim
Bu eserimi de, e, kabak eserimi de e, şöyle bir şey, Tingader, e, Tüm İnternet Gazeteciliği ve Gazeteciler Derneği Genel Başkanımız Mehmet Ali Çelik Beyefendi'ye armağan ediyorum.
Arma.
Müslüm Aktürk Beyefendi'ye, başkanımıza armağan ediyorum.
Saygılarımızı gönderiyoruz.
Selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz buradan Mavi Karadeniz ekranlarında.
Tabii daha sonra göndereceğiz. Oraya bir virgül koyabilirsin.
Yani bu şu kadar bir bölümü tabii okudum. Daha şöyle bir bölümler var.
Yüreğine sağlık. Ne güzel. İşte benim benim soracaklarım ben unutturmaya çalışıyorsun.
<laughs> Tabii.
Bir şey soracağım.
Aa, sen ne soracaksın bana?
Şimdi e, ben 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 mesela evde yalnız yaşayan biriyim.
Ama sorulan da gelmiş. Eyvah eyvah.
Siz evde sıkıldığınızda ne yapıyorsunuz?
Vallahi benim benim sıkılma şeyim yok. Ben çünkü çok çalışıyorum.
He. Peki demoralize olduğunuz zaman ne yaparsınız evde?
Hiç öyle bir şey. Arabaya atlarım. Ondan sonra arabaya atlarım. Ee, tabii ki hep çünkü Silivri'de olduğum için e, tabii ki İstanbul tarafına geçiyorum ya.
He.
E, sinirim geçiyor.